Melek kızım ne oldu?
Ay, sorma hala. Ölseydim de bugünü görmeseydim.
Ne oldu kızım anlatsana.
Sonra anlatırım ne olur. Nefes alamıyorum, bir hava alayım. Birazcık yürüyeyim.
Hadi gel, gel yürüyelim.
Gözünü seveyim, biraz yalnız kalayım. Biraz kendimle kalayım ne olur.
Ah bahtsız kızım benim. Başına gelmeyen kalmadı. Gene batmış buraları ya, daha sabah süpürdü. Allah Allah. Aziz.
Hala merhaba. Meleğe bakmıştım ama.
Şimdi çıktı, daha köşeyi dönmemiştir. Daha senin konuşacak neyin kaldı Aziz? Bana bak, kız zaten kötü. Bir de sen moralini bozma. Duydun mu? Aziz. Kime diyorum Aziz? Laf anlatabilene aşk olsun.
Ne kara kaderim varmış benim. Aynasını kızıma da bulaştırdım. Ne bahtını kurabildim ne de tahtını. Aziz.
Daha iyi misin?
İyiyim.
Ne oldu Melek? Anlatmayacak mısın? Niye ağlıyordun?
Ağlamak için o kadar çok sebebim var ki Aziz. Güldüğümü görürsen sor sebebini. Ben artık gideyim.
Gitme. Az daha dur. Konuşacak şeylerimiz var.
Ne verecek hesabım ne de edecek kelamım var Aziz.
Bırak elimi.
Ama benim soracak sorum var Melek. Niye sakladın kızımı bunca yıl benden?
Kaç kez söyledim sana Aziz. O senin kızın değil.
Hiç değişmemiş. Hala yalan söylerken gözlerini kaçırıyor. Yanakların kızarıyor.
Bırak elimi Aziz.
Bırakmam. Bir kere bıraktım, 26 yılım gitti. Sevdanın acısını, yarasını çektim. Kızımdan, kokusundan, gülüşünden mahrum kaldım. Bir daha bırakmam.
Bunca yılın hesabını bana değil kendine sor Aziz. Veda bile etmeden kaçar gibi çekip giden, beni ortada bırakan sendin.
Asıl sen beni bırakıp gittin. Sana mektup yazdım. Kaçıyorum diye. Niye gelmedin?
Ne mektubu Aziz? Bana mektup falan gelmedi.
Nasıl gelmedi? Kendi ellerimle yazdım, gönderdim. Yurt dışına kaçalım, orada evlenelim dedim.
Yemin ederim Aziz. Ben mektup falan almadım.
Ama ben bekledim Melek. Sabaha kadar ayrılmadım. Mektubu aldın sandım.
Alsam gelmez miydim Aziz? Sen benim şu hayatta canımdan öte gördüğüm, yüreğimin sahibiydin. Karnımdaki bebeğin babasıydın. Öl desen ölürdün. Gelmek ne demek?
Eyvah ki ne eyvah Melek. Bir hiç uğruna ömrümüzü çürütmüşüz.
Ömrü çürüyen bir tek benim Aziz. Karnımda bebekle kala kaldım. Halil sahip çıktı. Bana da evladıma da.
Minnet yüzünden sevmediğim bir adama eş oldum yıllarca. Sen evlendin. İki tane çocuğun oldu.
3. Lakin bir tanesi kendi kanımdan. Hazal. Ece ile Akın'ı evlatlık aldım ben. Ya senden sonra ne evlendim ne de evlenmeye niyet ettim Melek. Gönlümü de kapılarımı da sevdaya kapattım. Anladın mı? Her şeyi öğrendin artık Melek. Ben de olan biten bu işte. Bir hiç yüzünden 26 yılı heba ettik. Kızımızı da. Bundan sonra kaybettiklerimizi telafi etmemiz lazım. Birlikte.
Ne diyeyim Aziz? 26 yıl geçmiş. Ömür geçti. Gerçekleri bilmenin ne faydası var? Kaybettiklerimiz geri gelecek mi? Bundan sonra söylemek için de, dinlemek için de çok geç kalmışız Aziz.
Ben seni hala ilk günkü gibi seviyorum. Bundan bir önemi yok.
Demek beni hala seviyorsun ha?
Nefesim kesilinceye kadar, kalbim durana kadar sevdanın ateşi sönmeyecek yüreğimde.
Beni seviyorsan Bir daha karşıma çıkma Aziz. Kızımdan da, benden de uzak dur. Hayatımızı alt üst etme. Hepimiz için en hayırlısı bu.